Maria Hanım. Mutfağı toparladık. Var mı başka bir isteğiniz?
Ellerinize sağlık. Gidebilirsiniz siz.
Ama gelen olursa?
Bu saatten sonra gelen giden olmaz.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sevgilim,
Bir tanem. Nasıl geçiyor ilk gün? Yoğun musun?
kimse gelmedi.
Gelirler. Düşürme modunu hemen.
Ne bileyim, hiç böyle hayal etmemiştim. Bir sürü de yemek yaptım.
Olsun. Daha ilk gün. Biraz reklam yaparız. Eşe dosta haber veririz. Sonra çok yoğunum diye oturur ağlarsın. Tamam. Kapat gel o zaman. Kapıda araç bekliyor zaten. Ben senin modunu yerine getirmesini iyi bilirim.
Ya, tamam o zaman. Birazdan çıkarım. Hadi bay bay.
Şefim kapatıyor musunuz?
Gelen giden olmayınca.
Ya ben çok açım ama.
Gerçekten mi? E, süper. Ne getirim size? Bir sürü şey var. Mesela...
Hiç fark etmez. Siz ne isterseniz.
Tamam. Harika şeyler yaptım. Hepsine tadına bakmalısınız.
Bu arada bu size.
Bana mı?
Bakalım beğenecek misiniz? Öyle küçük bir hediye. Bizde adettir. Yeni bir işe başlandığında hediye alınır.
Ne kadar tatlı şey bu. <laughs> Teşekkür ederim. Nasıl? Oldu mu burada?
Bence harika oldu.
Buyurun, hemen başlıyorum servise.